Ve şimdi Sylas buraya doğru geldi.
Sylas açıkta yakalandı.
Zwolf düştü. Zwolf düştü Sylas'ın mermileriyle beraber. Artık durum 3'e 3'e kadar gelmiş oldu S2G adına. Sylas canını bastıktan sonra biraz daha kendi yerini değiştirmek istiyor. Çünkü bir bombaya o ağaç arkasına düşebilir.
Evet, gerçekten sıkıntılı bir yerdeydi orada.
Yekta da düştü. Yekta da düştü. Nexua'da iki oyuncu birden yerde. Üzerlerine bomba atılmaya devam ediyor. Sylas düşürüldü Frozen tarafından ve atmış olduğu bomba Frozen'ı da düşürdükten sonra S2G artık 2-1-1 pozisyonda sayı avantajını eline geçirmiş durumda.
Bu arada main savaşı var. Melisa ile S2G birbirine girmiş durumda, birer oyuncu yerde.
Geçmişten bir kare görüyor gibiyim. Melisa Esports'la S2G arasında bir savaş var Paradise'da. Kalse rakibini düşürmeyi başardı. S12 K'sına geçti hemen. Skor garantisini de çekecek ve S2G 4 skorla beraber bu savaştan ayrılıyor. İki oyuncusu alan içerisinde bir ev grubuna sahipken iki oyuncusu dışarıda derken Difo buraya geldi. Sat komandosu demiştik ama Amsici arkasına dönüyor ve ona daha önce mermi göndermeye çalışan Difo'yu dönüp vurmayı başarıyor.
Mermi yağdırmaya devam ediyorlar.
Ve bir oyuncu daha düşüyor.
Bir oyuncu daha yere çekti.
Son HP'de gitti. Son HP.
4'e 1'lik bir pozisyon söz konusu. Takım arkadaşını kaldırmaya çalışıyor Denjoy ama onu da kaldıramadı. S2G galibiyete doğru ilerliyor.
S2G artık Enjoy'un üzerine doğru gelecek. Son bomba çekildi. Drop'un oradan gelen bombayla beraber mermiler de geliyor ve günün 3. karşılaşmasını S2G kazanıyor.
Sylas sis bombaları içinde şu anda alana girmeye çalışıyor.
Of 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 of.
Burada Fireflux'ın, S2G'nin ve Ozorox'un üçlü savaşı söz konusu. Sylas bir oyuncuyu çekti. Sylas öbürünü de çekti. Galibiyet S2G'ye gitti ve bana bir puan daha yazdı.